Canımın içi. Hayatında yaşadığın tek travma o silah patlamaları değil. Farkında mısın sen? Terk edip giden baban üç sene sonra geri döndü. Değil mi? Sevgilin geri döndü. Akgün. Sen zaten bunların arasında duygusal olarak alabora oluyorsun. Ve ne yapıyorsun? Gidiyorsun öfkenin yakasına yapışıyorsun, ona sığınıyorsun. Niye? Çünkü daha fazlasını yaşamaktan korkuyorsun.
Wow. Yani gerçekten o kadar iyi anlat. Yok gerçekten diyorum. O kadar iyi anlattın ki durumu. Yani sanki sen de bunları daha önce yaşamış gibisin. Hiç takılmadan yorum yaptın. Akgün'ü tanımıyorsun. Ama tanıyor gibi konuştun. Oysa ki daha önce hiç karşılaşmadınız bile.
Ee, belki ben de hayatta buna benzer bir şeyler yaşamışımdır. Olamaz mı?
Akgün gibi.
Hmm. Aynen öyle. O yüzden onlar gibilerini iyi biliyorum. Neler yapabileceklerini.
Sen birini bahsetmiştin.
Hmm.
Kaybettin.
Aynen.
Ama Akgün'e benziyordu.
Evet. O da Akgün gibi başka bir dünyanın çocuğuydu. Ömer'di adı. Lakabı Deli Ömer'di. Of. Yıllar sonra söyledim ismini, ne kadar enteresan. Ne güzel geldi. Neyse. O da Akgün gibi şiddete bağımlı bir çocuktu. Ama bir tarafı da çocuk gibi sevecendi. Ben ikisini aynı kefeye nasıl koyduğuna şaşırıyordum hep. Öyle bakardı ki of. İnsanın içine içine işlerdi bakışları. Değiştirebilirim sandım Yağmur. Onu çekip çıkarabilirim sandım. Ama gerçekler öyle değil. Bir insan o hamurun içerisinde o kadar yorulmuşken onu oradan çıkarmak maalesef o kadar kolay olmuyor. Zor, mümkün değil. Ben onu çekmeyi denedim ama o kaydı gitti ellerimden. O yüzden sen de lütfen. Ben Akgün meselesine o yüzden bu kadar sertim. Sana ne yapabileceğini biliyorum çünkü. Lütfen koru kendini. Lütfen. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Demek. Geliyorum.
Ah.
Hemen restorana gel Yağmur. Önemli.
Hocam pardon bölüyorum. Bir arkadaşım yazmış, arayıp geliyorum hemen.
Tamam tamam bak sen. Hayat devam ediyor. Nasıl devam ediyorsun?
Ya kusura bakmayın hocam. Çok güzel konuşuyorduk şimdi. Kalkıp gitmek istemezdim ama önemli bir şey var.
Ya tamam Allah Allah sen takma onu. İyi misin? Daha iyisin değil mi?
İyiyim.
Hı.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Yok.
Altay, ben gidiyorum ablacığım. Sen burada kalırsın değil mi?
Giderim.
Kalsın takılsın ya.
Ben de eve geçerim ha.
Emin misin?
Evet. Niye?
Aşkım babam evde.
Tamam.
E çocuk büyümeye karar verdi işte birdenbire. Sen git bak işine hadi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.